Ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine Ortus indikatörünü tanıtacağım. Bu indikatöre talepleriniz için çok teşekkür ederim. Çok fazla arkadaşımız Ortus indikatörünü kullanmaya başladı ve sizlerden de gelen güzel cevaplara göre ben de indikatörü yine güncellemeye devam ediyorum. Şu anda sizlere şöyle bir e, durumdan bahsetmek istiyorum. Ortus'un M E X C piyasalarında ve Binance piyasalarında ciddi derecede avantajı var. Özellikle domine coinlerde kullandığınız zaman bunu ciddi derecede hissedilir olduğunu görebiliyorsunuz. Bitcoin, işte B N B, AVAX vesaire Solana ekosistemindeki coinlerde çalışma performansı muazzam ve şunu da tekrar tekrar göstermek istiyorum sizlere. Herhangi bir repaint'i kesinlikle yok arkadaşlar. Bakın buradan alarm eklediğimizde bile ekstra herhangi bir uyarıyla dahi karşılaşmıyoruz. Bizim indikatörlerimizde repaint olmuyor arkadaşlar. Fakat bazı indikatörlerimizde yine repaint uyarısı alabiliyoruz. Repaint vermemesi haricinde de S C Pro'da da Ortus'ta da bu simgeler kesinlikle çıkmıyor. Fakat farklı indikatörlerimizde dediğim gibi çıkanları var. Onlarda repaint durumu yok. Ne yapıyoruz repaint olmaması için? Bar kapanışı yapmamız gerekiyor. Fakat Ortus'ta ve S C Pro'da böyle bir duruma gerek yok. İstediğiniz şekilde, isterseniz dakikada bir kez çubuk içi her çubuk kapanışı nasıl isterseniz o şekilde alarmlarınızı rahatlıkla kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir saatlik grafiklerde ben gösteriyorum. Ayarlamalarınızı sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bire üç kazanç şeklinde ayarladım. İsterseniz kar zararı, isterseniz tamamen kar zararsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Yüksek dakikalı grafiklerde kullanmanızın avantajı şu, biliyorsunuz Ortus'ta hem osilatör destekli hem trend destekli hem de formasyon destekli bir indikatör. Yani bu üçünü bir arada barındırıyor ve üçünün tamamen olumlu verdiği durumlarda bizlere sinyal veriyor. Bu durumda da avantajımız çok fazla var arkadaşlar. Ne demek bu? Yani üç tane değerlikli değişene göre bizler sinyallerimizi oturtup ona göre işleme giriyoruz. Bitcoin'de ve diğer tüm domine coin, domine coinlerde saatlikteki performansı gerçekten muazzam. Ayrıyeten ben bunun içerisinde de sizler için bakın barlarımız tamamen renkli. Kırmızı ve yeşil olarak trendlerin devamlılığını takip edebiliyoruz. Bakın burada örnek veriyorum, yeşil bir trendimiz başlamış değil mi? Kırmızıdan yeşile dönmüşüz. Fakat bu kısımda bizlere short vermemiş. Sizler grafik üzerinden bu kısımlara kendiniz short girebilirsiniz. Buradaki amaç şudur. üç tane değişenimizin de sadece aktif olarak okey verdiği durumlarda işleme girmek ve başarılı sonuç elde etmek adına gerçekleşen bir durum. Sizler grafiği takip ederek sinyalin gelmediği durumlardan da ara sinyallerden de işlem rahatlıkla alabilirsiniz. Ondan dolayı barların renklerini tamamen trendlere ve iki değişkenli, yani üç tane opsiyonumuz da geldiği anda, onay verdiği anda işleme giriyoruz. Eğer iki tane opsiyonumuz onay verirse de burada bar renklerinden bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken çok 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 basit bir şekilde olmuş oluyor. Ölçümlerimiz bar açılışından ölçülüyor. Bakın burada long'a girmişiz, örnek veriyorum yüzde bir karımızı alıp çıkmışız. Burada ne demiş? Long T P.
Bu da şunu ifade ediyor arkadaşlar. Yani bizler barın içerisine girer girmez işlemlerimizi ne yapıyoruz? Başlatmış oluyoruz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bazı durumlarda örnek veriyorum, işleme girdik. Mesela şuradan örnek vereyim. Ee, şurada şuradan işleme girdiğimizi varsayalım. Bir short işlem olduğunu varsayalım. Şu bardan örnek veriyorum. Bakın saat altı barından girdik buradan işleme. Hemen ne yaptık? Girdik. Örnek veriyorum yüzde üç otuz yedi düşmüş ve daha sonrasında geri çekilmiş bu. Bizim de karımız e, nedir onun ismi? yüzde üç olsun. yüzde üç olduğunda bu barda arkadaşlar bakın normalde kar alıyoruz fakat yüzde ikide bar kapanmış. Bar kapanış yüzde iki olduğu için bir sonraki bara göre ölçüm yapıyor. Kar zarar ayarımız burada bizi stop ettirmiş gibi gösterebiliyor. Fakat biz burada tamamen kar almış oluyoruz arkadaşlar anlık duruma göre. Eğer bu indikatörü otomatik bir şekilde kullanacaksanız ki otomatik olarak da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Trikomas, Wunderbit, Cryptopper gibi bir diğer bütün bot sağlayıcılarına rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Telegram destekli bot sağlayıcılarına rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde kusursuz rahatlıkla indikatörü kullanabilirsiniz. Ben videolarımda herhangi bir coin'e özel bir şekilde seçip e, size video çekmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tüm coin'lerde rahatlıkla tıklayıp böyle gösterme yapabiliyorum arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Görmüş olduğunuz gibi işlem stop olursa da burada bakın yeşil long T P yazıyor ya, stop olduğu durumlarda da bizlere stop loss şeklinde bildirimler veriyor. Şu anda görmüş olduğunuz işlemlerde herhangi bir stop yok. Biraz daha geri gidiyorum. Stoplu bir işlem görebilmek adına. Örnek veriyorum, şu anda Mana'dayım. Geri doğru ilerliyorum. Stoplu bir işlem görecek miyim diye. Stop olduğumuzda da yüzde üç stop oluyoruz arkadaşlar. Fakat şunu hiçbir zaman unutmayın. Buradaki telafi durumu bizim için çok önemli. Telafi durumu nedir? yüzde üç stop olabilirsiniz fakat yüzde biriniz fazlaysa her türlü avantajlısınız. Bakın burada long'da stop olmuşuz arkadaşlar. Bakın burada kritik, bu aradaki kritik bölümlerde bizlere bar renklerini düzelterek çıkarıyor. Örnek veriyorum, burada mor var. Yani burada herhangi bir olumsuz durum olabilir. Değişkenlik gösterebilir bizlere, bunun bildirimini veriyor. Bakın burada bir tane stopumuz olmuş. yüzde üçlük bir zarara uğramışız. Fakat şöyle bir durum var. Ben bu grafiği büyüttüğümde yeşillerin ne kadar fazla olduğunu sizler de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da ne demek? yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir diye topladığımız zaman ne yapıyor? Buradaki yüzde üçlük stopumuzun artık bir önemi bizim için kalmıyor. Zaten şöyle bir durum var. Bir saatlik grafiklerde işlem yapmamızın ana temel mantığı şu.
Bir olayın tamamen oturabilmesi için yüksek dakikalık grafik kullanmamız gerekiyor. Bizim indikatörümüzde sebebi şu. Ne demiştim? üç tane değişkenimiz var. Osilatör, trend ve formasyon. Arkadaşlar formasyonlar düşük dakikalık grafiklerde her zaman kusursuz sonuç vermiyor. Minimum bir saat ve dört saatlik grafiklerde bunu kullanmamız gerekiyor ki formasyonun bir anlamı olsun. Çünkü day trade yapan arkadaşlar, uzun vade ve orta vadede trade yapan arkadaşların hepsi muhakkak beş dakikalık grafikte bir işlem yapıyor olsa dört saatlik ve bir saatlik grafiği kullanmak zorundalar arkadaşlar. Teyit etmek zorundalar. Bundan dolayı da bizler de minimum bir saatlik grafiklerde işlem yapmaya çalışalım. Ha, bu demek değildir ki beş dakikalık grafikte çalışmak çalışmaz. Kesinlikle çalışır. Kar zarar ayarlamanızı iyi yaptığınız sürece bunlarda da çalıştırabilirsiniz. Fakat şu var. Gidip beş dakikalık grafikte işte yüzde beş kar, yüzde on kar girmek mantıksız. yüzde bir kar bile çok çok yüksek gelecektir. Bakın yüzde bir kar girmişim. Görüyorsunuz burada long vermiş. Bu long'tan sonra bar açılışı olduğunu düşünelim bunun. Bakın yüzde yetmiş sıfır nokta yetmiş yükselmiş. Burada keza bakın sıfır nokta altmış yükselmiş. Biz bunların hiçbirinden kar alamamışız. Dolayısıyla ne yapacağız buralarda? Bizlerin kar olayını burada örnek veriyorum, tamamen sallıyorum. sıfır nokta üç kullanacağız. Neden? Aradaki karları kaçırmamak adına arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bizler eğer futures kullanıyorsak, futures işlemler yapıyorsak, vadeli piyasalarda işlem yapıyorsak bunu kullanıyoruz. Neden? Çünkü örnek veriyorum yirmi x, otuz x, elli x girdiğiniz zaman emin olun o sıfır nokta üçlük kazanç da yüzde de grafik yüzdesi de sizlere hayli hayli yetecektir. iki buçuk üç yıldır, hatta üç yılda geçti artık, iki bin yirmi dörde girdik, sizler için indikatör videosu çekiyorum. Eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız şöyle bir kanaldaki eski videolara bir bakın. Bursa, İstanbul, dünya kadar buluşma yaptık. Hepsine tek tek tıklayarak bakabilirsiniz. Şu sıralar kanalda çok fazla aktif olamıyorum işlerimden dolayı, fakat sizler için yine videolar çekmeye çalışıyorum. Bu indikatörü hele ki M E X C'nin komisyon avantajıyla kullanırsanız ciddi derecede sizin için muazzam sonuçlar olacaktır arkadaşlar. Bununla alakalı da videonun açıklamalar kısmında benim M E X C borsasına sizler için oluşturmuş olduğum bir kayıt linkim var. Ben buradan para vesaire almıyorum. Bu link üzerinden kayıt olduğunuz zaman komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Bana gelen para o kadar ufak bir para ki yani herhalde bir bin kişi falan kayıt olsa yani günlük bir dolar bile bana vermez. Mümkünatı yok vermesinin. Yani ben şöyle söyleyeyim, bir yıldır paylaşıyorum. İçeride en fazla otuz dolar kırk dolar para birikmiştir yani. Buradaki maksat benim bunlardan para kazanmam değil. Zaten kanalımı, videolarımı da üç yüz beş yüz kişi izliyor. Yani her videoyu izleyen kişi de bu linkler üzerinden kayıt olmuyor. Bilginiz olsun, tamamen sizin için komisyon indirimi almak isterseniz videonun açıklama kısmında M E X C için de, e, böyle bir avantajımız var. Bilginiz olsun.
Bu göstermiş olduğum durumu, işte sıfır nokta üçlük durumu bir saatlik grafikler üzerinde kullandığınız zaman, şimdi geliyorum <laughs> bu işin en keyifli olan kısmına. sıfır nokta üçlük kar olayını bir saatlik grafiklerde denediğimiz zaman işin en iyi kısmını en sona bıraktım. Ne oluyor arkadaşlar? Bizlerin stop olma durumu minimuma indiriyoruz. Bakın kaç tane grafiğe tıklıyorum. Burada domino coinler vesaire artık geçtim hepsini. Bütün coinlere tıklıyorum ve hepsinde yemyeşil sonuçlar görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi indikatörün başarısını ciddi derecede yükseltmiş oluyoruz böyle. Ve ben ilerleyen zamanlarda bu indikatörün strateji versiyonunu da sizler için yine yayınlayacağım. E, fakat kullanımı bu şekilde çok daha avantajlı. Bazı arkadaşlar diyor ki neden işte stratejisi yok? Arkadaşlar bu değişkenli bir indikatörü. Bakın bar açılışı ölçüyor. Barın içerisinde çizgileri görmüş olduğunuz gibi her şeyi tamamen burada. Buradaki amaç şu: strateji ve story indikatörlerinin kullanımı ve bizlere vermiş olduğu sinyal arasında ciddi derecede farklılıklar var. Bizler anlık sinyalleri burada ayarlama yaparken bar içinde, bar dışında, dakikada ve her çubuk kapanışı olarak seçebiliyoruz. Strateji indikatörlerinin sadece bar kapanışında bizlere sinyal verebiliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani ben kafama esti bunu stüdyo yaptım, kafama esti strateji yaptım diye bir durum yok kesinlikle. Ben de sizlerin strateji indikatörüyle sonuçları daha net bir şekilde e, analiz etmenizi kesinlikle isterim. Fakat kullanış, kullanış ve ulaşılabilirlik olarak bu şekilde kullanmak çok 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 daha mantıklı ve rahat arkadaşlar. Emin olun en başarılı şekilde optimizasyonlarını sizin için yapmaya çalışıyorum. Sizlere bir de değişkenli kar alma örneklerinden bir tane göstermek istiyorum. Şu anda e, bir tane örnek geldi. Örnek veriyorum. Hemen şöyle sizlerle beraber bir test yapalım. Şöyle bir yüzde ölçeceğim öncelikle. Bakın bu bar bir elli dörtte filan. bir elli dörde kadar filan çıkıyor fitili. Biz buraya bir seksen, e, pardon çok özür dilerim, bir elli girelim. Barın fitilinin <clears throat> bizlere etki edip etmediğini şöyle göstermek istiyorum size. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bizler anlık T P'mizi alabiliyoruz rahat bir şekilde. Bundan dolayı da işlemlerimiz çok daha başarılı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın her fitile kadar işliyor. Burada da keza aynı şekilde. Ne yapıyoruz? Yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken tek şey şu. Girmiş olduğumuz ilk barda, yani long işleminin açılmış olduğu ilk bardaki fitili işlemeyeceği için, bar kapanışı işleyeceği için burada bizlerin kar alma algoritmasını ne yapıyoruz arkadaşlar? Dakikada bir keze kurabiliriz. Her çubuk kapanışını bir keze kurduğumuz zaman bar kapanışını alacaktır. Burada tek seferlik yapmıyoruz kesinlikle. Her çubuk kapanışı veya dakikada bir kez kullanmak kaidesiyle işlem yapabilirsiniz. Şundan örnek vereyim sizlere. Bakın burada tek bir bar açılmış. Short bir işlem vermiş. Tekrar yine barı ölçeceğim.
üç nokta sıfır beşe kadar çıkıyor. Ben burada yüzde üçlük bir kar almak istediğim zaman bakın nasıl bir sonuçla karşılaşacağım. Burada bakın burada karımı vermiyor. Take profitimi vermiyor. Geliyor bir sonraki bara veriyor. Yani aynı bar içerisinde bizler karımızı alamıyoruz maalesef. Daha doğrusu alıyoruz fakat bir sonraki bara T P attığı için bundan dolayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, işlemimiz bizlerin başarısız olarak gözükebiliyor. Fakat kesinlikle öyle bir durum yok. İşlemden biz karımızı her türlü alıyoruz. Bilginiz olsun. Burada görmüş olduğunuz gibi işte muazzam bir örnek. Short açtık. Girdik buradan. yüzde dörde ayarladım karımı. Fitili yüzde dördün üzerine çıkmış. yüzde beş, yüzde altılara kadar çıkmış. Hatta buradan karımızı alamadık. Bir sonraki barda kar ölçümü olduğundan dolayı bizlere bu bar içerisinde kar alamadık olarak gösteriyor. Bundan dolayı da dediğim gibi bot kullanan arkadaşlar bu konuda avantajlı. Fakat bot kullanmıyorsanız da bunu manuel olarak takip etmenizde ciddi fayda var. Veyahut şu şekilde yapabilirsiniz. Manuel olarak kullanıyorsanız da işleme girer girmez hemen arkadaşlar take profitinizi ve stop loss'unuzu girdiğiniz zaman hiçbir problemle asla ve asla karşılaşmazsınız. Bunu hiç, hiçbir zaman unutmayın. İndikatör kullanın veya kullanmayın hiç fark etmez. Bunu muhakkak tüm işlemlerinize uygulayın. Girer girmez işleme kar ve T P'nizi girerseniz, örnek veriyorum yüzde bir kar yüzde üç stop girdiğiniz zaman burada rahatlıkla karınızı alacaksınız. Ve bu indikatör buna rağmen bizlere ciddi derecede başarılı bir sonuç gösteriyor. Bu da indikatörün en güzel özelliklerinden bir tanesi. Artık indikatörün özelliklerini say say bitmez arkadaşlar. Bu indikatör ortalama bir yıldır kul-, pardon bir aydır kullanılıyor. İndikatörle ilgili tüm bilgilere, tüm detaylı bilgilere videonun açıklama kısmında internet sitemiz var. Oraya tıklayarak canlı destekle ben ve arkadaşımla birlikte görüşebilirsiniz. Dediğim gibi üç yıldır sizler için indikatör üretiyoruz. Hiçbir indikatör sizlere yüzde yüz para kazandırmaz. Hiçbir indikatör sizleri milyoner etme vaadiyle satılmamalı. Hiçbir indikatör kusursuz değildir arkadaşlar. Burada indikatörümüzdeki stopları görüyorsunuz. Yani sizler için burada yani rastgele artık coinlere tıklamaya çalışıyorum. Stopları görüyorsunuz, karları görüyorsunuz. Yani bütün işlemlerini sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu indikatörde de stop seviyelerimiz var. Yani stop gelen bakın. Burada mesela örnek veriyorum. Stop bir işlemimiz var. Bakın bu, bu işlem normalde stop değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi demin bahsetmiş olduğum durum. Burada işleme girmişim. Bakın burada yüzde bir karımı normalde almam gerekiyor ama bar ölçümü bir sonraki bardan başladığı için T P ölçümü alamıyorum. Hatta yüzde bir altmış dörde kadar düşüyor bar. Ondan dolayı da burada stop görüyorum. Aslında bu işlemimiz de bizim stop değil.
Görmüş olduğunuz gibi sonuçlar tamamen muazzam arkadaşlar. Bu indikatör kesinlikle kullanılmaya değer. Hepinizin en azından deneyimlemesini, kullanmasını istiyorum. Dediğim gibi M E X C borsasının kayıt linki de aşağıda var. İndikatörle ilgili de tüm sorularınızı Telegram'dan, yine videonun açıklama kısmında Telegram adresim var. Şahsi Telegram adresim. Cevap vermezsem de muhakkak bir saat sonra, bir gün dahi sonra olsa sizlere cevap veririm. Veyahut internet sitemizden canlı destekten iletişim kurabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bu indikatör gerçekten kanalımızdaki en iyi indikatör oldu arkadaşlar.